Merhabalar değerli dostlar. Crypto Mask'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir gem projeden bahsedeceğim. Fakat projeye geçmeden önce sizlere bir airdrop haberi vermek istiyorum. Bu sefer airdrop'u yapan biz olacağız. Bir çekiliş sonucunda değerli dostlar, bunu canlı yayında yapacağız tabii ki. Yaklaşık iki yüz dolarlık bir e, boost'u çekiliş sonucunda siz değerli takipçilerimize dağıtacağız. Bu şekilde de detaylara ulaşmak için de Twitter hesabımıza ve Telegram grubumuza gelerek de bilgilendirmelerden yararlanabilirsiniz. Geçelim projemize. Projemiz Shuttle Shiba değerli dostlar. Shuttle Shiba, Community Driven bir N F T market olarak bizlere sunulmuş. E, roadmap'lerinde de e, Final Thought olarak bir N F T Marketplace görmemiz mümkün. Fakat e, ne kadar Community Driven dese de henüz e, Owner Renounced yapılmamış. Yani Contract Rejection sağlanmamış durumda. Hala proje e, Owner'ın, C E O'nun, Developer ekibinin elinde. Gelelim proje detaylarına. E, projede değerli dostlar, Community için Community tarafından launch edilen bir proje olduğu söyleniyor. Fakat henüz hala e, Owner elinde tuttuğu için de bunun sağlanması durumuna kadar beklenebilir. Bu daha sağlıklı bir yatırım doğurabilir. Fakat e, güzel görüntü henüz e, Shuttle Shiba'nın dört yüz yetmiş dokuz holder'ının olması. Yani bize paramızı, yatırımımızı katlamak için güzel bir fırsat sunuyor. Fakat bunlar gem projeler ve bunlar e, kazanç ihtimali olduğu gibi büyük kayıp riskleri de barındırıyor. Bu sebepten e, lütfen kendinizi üzmeyecek miktarlarda yatırım yapın. İnandığımız projeler de bizi hayal kırıklığına uğratabiliyor. Hiç ummadığımız projeler de çok güzel yerlere gelebiliyor. Bizim görevimiz e, bu gemleri tespit edip bunları size sunmak. Tabii ki hepsi ayrıca risk teşkil etse de çoğunda da kazandığımız oluyor. Devam edelim. E, projede değerli dostlar, Biggest Community Oriented Coin olarak bizlere amaçlarını aslında belirtmişler. Yani e, en geniş, en e, korele community olabileceklerini ve kendilerine inandıklarını aslında söylüyorlar. Tokenomiklerini incelediğimizde Token Distribution'da total supply'ı, yüzde otuz üçlük kısmın presale'da satıldığını, yüzde otuz birlik kısmın halihazırda yakıldığını, yüzde yirmi birlik bir likiditeden bahsediyorlar. yüzde onluk bir developer cüzdanı ve marketing cüzdanı olarak ellerinde tutuyorlar.
yüzde beşlik kısmında Community Reward olarak çekilişlerle, ödüllendirmelerle dağıtacaklarını söylemişler. Her transaction sonrasında yüzde onluk bir fee alınıyor. Ve bunların yüzde beşlik kısmı redistribution olarak, yani holderlara tekrardan dağıtım gerçekleştiriliyor. yüzde beşlik kısmını da likiditeye eklenmesi için ayrılmışlar. Profit from holding'de, yani e, burada da söyledikleriyle aynı şey aslında. yüzde beşlik geri dönüş e, her transaction sonrasında sağlanacakmış. Burada satın alım için PancakeSwap linkini bırakmışlar. Roadmap'lerini incelediğimizde deployment olarak faz bire şu anda geçmiş, faz ikide bulunuyoruz. Burada pre-sale yapmışlar. A M A yapmışlar. Yani Ask Me Anything etkinliği gerçekleştirmişler. Marketing için çalışmalar yapmışlar. Reddit, Telegram ve Twitter için de e, sosyal medya hesaplarını büyütmek için uğraşmışlar. Faz ikiye geçtiğimizde PancakeSwap Launch'ı yer alıyor. Şu anda bu aşamadayız. E, PooCoin ve Budget Finance için bir marketing çalışması yapmışlar. Ve şu anda da sanırım e, uğraştıkları nokta CoinMarketCap ve CoinGecko listingi. Daha sonrasında faz üçte bir audit raporu alacaklarını söylüyorlar. YouTube ve TikTok için reklam çalışmaları gerçekleştireceklermiş. Ve top tier olarak Binance ve Coinbase gibi büyük listelerde de listeleme çalışmalarını yapacaklarmış. Son olarak faz dörtte Moon, artık Ay'a ulaşacağız. To the Moon olarak bizi N F T Marketplace e, yayınlanması ve loyal holder'lara, yani sadık olarak hold edenlere bu az önce tokenomic kısmında da gördüğümüz yüzde beşlik e, ayrılan cüzdandan ödüllendirme yapılacağını söylüyorlar. Ve community'yi geliştirmek için de çalışmaların devam edeceğini söylemişler. Web siteleri bu kadar. E, web sitenin altında değerli dostlar, şurada white paper linki de bulunuyor. White paper'a girdiğimizde aslında e, genel manada aynı şeyi söylüyorlar. Ay'a gitmek için Shuttle Moon, e, özür diliyorum, Shuttle Shiba demişler sevgili dostlar. Burada What is Shuttle Shiba olarak da yine Community Driven olduğunu, e, frictionless yield olduğunu, yani e, kırılgan olmadıklarını aslında bizlere söylemişler. Ve e, Shuttle Shiba'yı hep beraber güzel yerlere getirebileceklerini söylüyorlar. Bunun için de Community Driven olmasını, yani bütün bu gücü community'nin elinde tuttuğunu söylüyorlar. Main goal olarak e, redistribution'dan bahsetmişler. Yani aslında e, sadece al sat için değil, elimizde tuttukça da e, redistribution'la elde ettiğimiz fee'lerden payımızı arttırarak bu şekilde sürekli bir kazanç elde edebileceğimizi yenilemişler. Roadmap'lerine baktığımızda yine aynı şekilde deployment olarak presale ama Telegram ve Twitter e, sosyal medyalarını geliştirmek için Blast Off'ta PancakeSwap, marketing çalışmaları, Budget Finance PooCoin reklamları ve CoinMarketCap ile CoinGecko listingi. Faz üçte yine e, audit raporu, YouTube ve TikTok e, fenomenleri tarafından yapılacak marketing çalışmaları ve Binance ve Coinbase listingi. Daha sonra To the Moon'da e, N F T Marketplace, e, sadık holderların ödüllendirmesi ve dediğim gibi komünitenin büyümesi için gerekli olacak çalışmalar gözüküyor. Tokenomiklerde yine aynı şekilde, tekrar tekrar söylemeyelim. Team statement olarak da the biggest community oriented coin, yani e, community based ve bu komünitenin en büyük komünite ve en stabil komünite olması için çalışacaklarını söylüyorlar. Bunun için de rug pull ihtimalini kenara bırakmaları gerekiyor açıkçası. Çünkü insanlar bu tür gemleri çok seviyor. Fakat bu hepimizdeki korku maalesef ki baki. O yüzden e, ben şahsen denenebilecek bir gem olduğunu düşünüyorum. Fakat çok küçük bir miktarda ben de şahsen denemek istiyorum. Bunu da sizlere söyleyeyim. Devam edelim. Bscscan üzerinden kontrat adresini arattığımda değerli dostlar, burada ownership not renounced olarak bizlere verildiğini görüyoruz. Yani e, owner hala kontrat adresine erişimini elinde tutuyor. Developer Wallet burada yüzde on beş olarak gösteriyor. Web sitelerindeki tokenomikrinde yüzde on olarak verilmişti. Burada yüzde beş daha farklı olarak bir sayı görmekteyiz. Onun haricinde L P'de veya Top Holder'da yüzde beşlik iki tane balina gözüküyor. Onun haricinde pek bir risk teşkil ettiği söylenmemiş. Değerli dostlar, Türk projelerine hepimizin korktuğunu biliyoruz. İsim tescil nokta net sitesinden e, domain adresi sorguladığımda domainin e, alım merkezinin İzlanda olduğunu gördüm. Yani bunun bir Türk projesi olduğunu düşünmüyorum. Daha sonrasında sevgili dostlar, rugscreen nokta com sitesinden ben e, yaklaşık iki üç saat önce projeyi hazırlamaya başladığımda kodlarını tarattım. Kodlarını da kontrat adresinin içerisinden e, kontrat, contract source code Solidity kodlarını buradan alıp buradan kopyalayıp rugscreen nokta com'dan yaklaşık iki iki buçuk dolar olması gerekiyor. Ödeyip e, siz de sorgulayabilirsiniz. Siz de yatırım yapmak istediğiniz ayrıca projelere buradan sorgularsanız bir tık daha kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Ben her yatırımımdan önce bu sorgulamayı yapıyorum. E, burada aldığım sonuç probably not a rug oldu bizim. E, bu kodlar arasında, Solidity kodlar arasında e, rug olmama ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylediler. Holder'ları incelediğimizde dört yüz yetmiş dokuz adet holder'ının olduğunu söylemiştik. Daha sonra detaylara geçtiğimizde yüzde otuz birlik halihazırda yakılı olan adresi de olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında PancakeSwap'ta şu anda yüzde on ikilik bir e, likidite mevcut. Onun haricinde e, özellikle şu dördüncü cüzdanın yüzde beşlik kısmının developer'a ait olduğunu düşünüyorum. Sayının ne kadar düz olduğunu burada da göreceksiniz. Bunu baştan kendilerine ayırmışlar. Bu muhtemelen e, sitelerinde bahsettikleri ödüllendirme olarak verilen cüzdan olacaktır. Tabii ki bunlar benim yorumum. Hani bu konuda bir bilgim yok. Telegram adreslerinden de bu bilgiye ulaşamadım. Daha sonrasında zaten burada gördüğümüz bir iki balina mevcut. Biri yüzde beşlik, biri yüzde üçlük. Bunlar e, developer ekibinin elinde midir bilinmez. Fakat e, genel manada güzel bir görüntü gördüğümüz doğrudur. Son olarak e, Twitter adreslerini göstermek istiyorum. Burada e, bin yedi yüz elli beş adet holder'ı bulunuyor. bin yedi yüz, e, özür diliyorum, holder demişim. E, bin yedi yüz elli beş tane takipçisi bulunuyor. Henüz e, dört yüz yetmiş dokuz tane holder'ın olması da e, bu projeyi ha, henüz keşfetmiş fakat da e, yatırım yapmamış insanların olduğunu görüyoruz. Bunlar da muhtemelen e, kontrat rejection'ı bekliyor olabilirler. Siz de yatırım yapmak için doğru anı bekleyebilirsiniz. E, kontrata erişimin kesilmesini bekleyebilirsiniz. Fakat üzülmeyeceğiniz veya üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırımı deneyebilirsiniz. Grafiğini de gösterelim sevgili dostlar. Grafiğine geldiğimizde aslında e, volatil bir hareket görmekteyiz. Yaklaşık olarak üç x arasında sürekli olarak gidip gelmiş, al sat yemiş, al sat yemiş. Fakat gördüğünüz üzere büyük bir çöküş veya büyük bir yükseliş görünmüyor. Burada da gördüğümüz güzel görüntü mevcut. Şu anda yüz seksen dört bin market cap'i bulunuyor. Likiditesi altmış altı, yirmi dört saatlik hacimde yirmi bir olarak burada bizlere verilmiş. Değerli dostlar, projede anlatmak istediklerim bu kadar. E, yatırım yapmak için, daha doğrusu küçük yatırımlarla büyük kazançlar kovalamak için güzel bir proje gibi duruyor. Fakat dediğim gibi bir takım güvenlik önlemlerini daha beklemek gerekebilir. Bu bizler için daha iyi, daha aklı selim hareketler doğuracaktır. Fakat e, biraz da yatırım yaparken değerli dostlar, Telegram adreslerine girip komünitenin, e, adminlerin, proje sahip, projeyi yapan developer ekibinin ne, ne derece uğraştığını incelemekte fayda var. Bunlar bizim için projenin ne kadar ilerleyebileceğini, ne kadar sürede e, yorulup projeyi bırakacaklarını az çok kestirmemize olanak sağlıyor. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Bir sonraki videoda da görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.